Çok
Hoş geldiniz. Merhaba.
Hayırlısıyla yeni bir haftaya başladık ve Yenice mahallemizde, Yeniceköy mahallemizde çalışmalarımızı, kaplama çalışmalarımızı yerinde incelemek üzere geldik. Çok kıymetli AK Parti İlçe Başkan Vekilim, yönetim kurulu üyelerim, meclis üyelerim, kıymetli muhtarımla, çalışma arkadaşlarımız, mahalle sakinlerimizle kaplama yapılan sahadaki sokaklarda yerlerinde inceleme yapıyoruz. Tabii daha önce de ifade etmiştik, yapılaşmaların olabildiğince çoğaldığı alanlardaki eksiklerimizi işte gerek altyapı, gerek yol kaplama, gerek işte parktır, yeşil alandır gibi eksiklerini gidermek üzere çalışıyoruz. Bu bölgelerde de bazı kısımlarda sathi kaplama, bazı bölgelerde de parke taş çalışmaları gerçekleşecek. Yine hemen alt bölümde geçtiğimiz günlerde bir kaplama çalışması gerçekleşmişti. Doğa Sporları Merkezimizin olduğu alanlarda. Burada sathi kaplama çalışmaları 7 sokakta gerçekleşiyor. Toplamda 1370 metre uzunluğunda ve 12.870 metrekarelik sathi kaplama gerçekleşiyor. Yaklaşık 1 milyon 814 bin liralık bir çalışma. Yine akabinde 12 Yenice'mizde yine 12 sokağı ilgilendiren parke taş kaplama çalışmaları hemen bunun ardından başlayacak. Burada da yaklaşık olarak 1610 metre, totalde de 13.695 metrekare taş kaplama çalışması yapılacak. Bu çalışmanın da yaklaşık olarak 2 milyon 712 bin liralık bir maliyeti var. Tabii ben çalışma arkadaşlarıma en başta çok teşekkür ediyorum. İşte burada gerek başkan yardımcımız, gerek burada muhtarımız, burada bu mahalledeki teşkilatımız, vatandaşlarımızın bizlere ilettiği, işte bizim Sabit Bey olsun burada Yenice'de koordinatörümüz. Herkes gelen talepleri bir bir havuza çekiyor. Bunların önceliklerini değerlendiriyoruz ve hızlı hızlı da bu eksikleri gidermeye çalışıyoruz. Tabii Yenice'nin şöyle bir durumu söz konusu. Yenice Bölgesi yapılaşmanın çoğaldığı, hızla arttığı, yeni yeni vatandaşlarımızın bu mahallemize dahil olduğu bir bölge. Çok da özel bir bölge bizlerin gözünde de işte yeşili ve havasıyla burada bu bölge çok kıymetli. Allah nasip ederse inşallah buradaki eksiklerimizi tamamlayarak bu bölgede yaşayan insanlarımızın konforunu arttırarak ihtiyaçlarını da bir bir gidermiş olacağız.